Barış Harekatı yapılmamış olsaydı kaderimiz Makarios'un Rumlara söylediği gibi toplu mezarlardı. Kıbrıs'ta şehitler pahasına kazanılan haklar vardır. En önemli kazanç Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Kazanılmış olan haklardan vazgeçilmez.
Rauf Raif Denktaş, ömrünü Kıbrıs davasına adayan efsane devlet adamı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu cumhurbaşkanı. Onu kaybettik. 88 yaşındaydı.
Teşekkürler.
Uzun süredir tedavi gördüğü hastaneden 29 Ekim'de böyle taburcu olmuştu. Tedavisi evinde devam eden Denktaş, 5 Ocak gecesi yeniden rahatsızlandı. Yakın Doğu Üniversitesi'nde tedavi altına alınan Denktaş'ın durumu önceki gün ağırlaştı. Çabalar bir sonuç vermedi ve Kıbrıs'ın efsane lideri Denktaş saat 22 sıralarında çoklu organ yetmezliğinden vefat etti. Doktorları önce Denktaş'ın hayat arkadaşı Aydın Denktaş'a ve ailenin diğer üyelerine bilgi verdi. Daha sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu, Başbakan İrsen Küçük ve oğlu Serdar Denktaş'ın da katıldığı bir basın toplantısıyla acı haber dünyaya ilan edildi.
Maalesef bu akşam 22'de 22 itibariyle Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur.
Sadece Kıbrıs Türk'ü değil, Türk dünyası bir liderini kaybetmiştir. Yaslı aileye başsağlığı diyorum. Elbette Kıbrıs Türk halkı Baba Denktaş'ı unutacak değildir.
Zayıf düştü çünkü Allah'ın takdiri artık onu yanına almaktı. Şimdi o mücadeleci insan Allah'ına kavuşmuştur. Tesellimiz budur. Kıbrıs Türk'ünü, Anadolu insanını öksüz bıraktı ama tesellimiz bu toprakları vatan yapan şehit Mehmetçik ve mücahitlerle şimdi buluşmuştur ve bizleri izlemektedir. Onunla hep gurur duyacağız.
Adada bayraklar yarıya indirildi. Denktaş'ın son anlarını ise kızı Ender Vangöl anlattı. Vangöl, babası Denktaş'ın Rum yönetimi lideri Dimitris Hristofyas'la diğer Rum liderler için "Söyle kendilerine, burası bağımsız bir cumhuriyettir" dediğini aktardı.